Herkese merhabalar arkadaşlar. Dostluk Diyarı T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün ke- kendi başımayım arkadaşlar. Tek başıma video çekeceğim. Şey, bugün sizlerle Minecraft on dört nokta sıfır oynayacağız. Rastgele bir site seçeceğim. Onun nasıl bir site olduğunu tanıtacağım. Şimdi rastgele bir site seçeyim. Ay bu değil. Ben yanlışlıkla bastım buna. Hem bu ne ki? Allah Allah. Hem bu nasıl bir site? Ana ben niye buraya ya? Evet arkadaşlar, bu site nasıl bir site bilmiyorum. Ben mi yaptım onu bile bilmiyorum. Bir kırayım. Allah bismillah. Bu ne? Tövbe tövbe. Niye bu ev ateş içinde? Allah. Ha arkadaşlar, biz Tuğra'yla yaptıydık bu evi. Ben Tuğra'ya gıcıklığına e, onun ki aşağı kattı, ben onunkini yaktıydım, yukarı kattı işte benimkiydi. Ama ben bu siteyi seçmiyorum arkadaşlar. Şu nasıl ki acaba? Hepsinin adını bile bile işte bilmeyeyim diye şey yaptım. Sakın silme yaptım çoğunun ismini. Bu da köy, tanıtacak bir şey yok. Kendi yaptığım evlerden bir tanesi çıkamaz mı? Ya üf, şey seçtim. Köy. Şu olabilir. Ha bu da kediler ülkesi. Kediler diyarı mı bu da? Bu nasıl bir evdi ya? Unuttum arkadaşlar nasıl şeyler. Ya boş ver burayı da, burada da takılıyor. Çok kedi koydum. O yüzden takılıyor burada da. Şuna bakacağım. Ya bu da hileden saray yaptıydım. Adam akıllı bir sistem yok mu benim ya? Ha bak burası olabilir. İlk baş arkadaşlar evimden başlayayım. Burayı ben bayağı bir önceden şey yaptıydım. İnşa ettiydim. Arkadaşlar birinci katı köpeklerim. <gasps> Birinci katım böyle. Allah çıkamıyorum.
İkinci katım arkadaşlar böyle. Daha pek bir... Allah, köpekler kavga ediyor. Bismillah, ne yapıyorsunuz lan? Aa, öldüler. Sen miydin benim köpeğim? Aferin sana. Öldürdü. İkisiyle birden baş etti. Evet, ikinci katım öyleydi arkadaşlar. Burası da üçüncü kat. Evet arkadaşlar, şimdi diş böyle arkadaşlar. Dış görünüşünden bakalım. Yağmur yağıyormuş arkadaşlar bu arada da dışarıda. Arkadaşlar şöyle şu yandan görünüşü şöyle, şöyle görünüşü şöyle, şöyle de buradan görünüş var. Evet arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun lan orada? Yukarıdan şöyle bir merdivenli bir yer yaptım. Burası çok kötü oldu aslında da neyse. Arkadaşlar bunun şeylerini kenarlarına düşmememiz için tutunma yeri yapmaya üşendim. Yapmadım. Hmm. Havuz arkadaşlar. Bildiğimiz yer. Düzgün havuz. Düzgün bir havuz. Hava kararıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, yukarıya çıkıyorsun. Allah düşme lütfen. Ay çok güç çıkıyor. Heh, evet. Diş. E, havuz olduğu için. Evet arkadaşlar, yukarıdan atlama yerimiz. Öyle arkadaşlar. Sonra şurayı göstereyim. Create olduğu için zaten yanmıyorum. Burada da havaya bir ev yaptım arkadaşlar. Buralardan çıkılıyor. Burası biraz engebeli bir yer oldu. Göstereyim hemen. Ya bir çık çıkabilirse yukarıya. Göstereceğim de arkadaşlar. Çıkamadı. Evet, şuralardan düşme ihtimalimiz var. Önce düşme lütfen köpüş. Buralardan da Survivor yaptığınızda düşme ihtimaliniz var. Allah. Evet, şu şekilde. Şuralardan yerlerde ben inme yeri yaptıydım. Neredendi? Ha, şuradan galiba. Ay düşürdüm. Nereden yapmışım? Neyse şimdi o önemli değil. Ha, buradan yapmışım. Bu da havadaki evim. Bir dakika uyuyayım arkadaşlar. Akşam oldu.
Evet, şöyle. Arkadaşlar burada. Şuradan arkadaşlar şuradan atladığınızda ise aşağıda havuz var. Survivor'dayken canınız gitmiyor. Suya atlıyorsunuz ya. Ben bazen üşeniyorum. Hani oradaki delikten çıkılıyor ya. Üşeniyorum, suya giriyorum. Buradan şu şekilde çıkabiliyorum. Evet, bu evimde böyleydi arkadaşlar da. Burayı kim kırdı? Ne yapayım? Tanrım içine nereye koydum ben bunları? Evet. Arkadaşlar işte bu burası da böyle. Bir de şeyi göstereyim. Tren yolumu çok kötü oldu tren yolu ama. Neyse göstereyim. Bazı yerleri patladı patladı. Bazen ben Survivor yapıyorum, öyle oynuyorum. İşte bazen oraları patlattılar. Bilmem ne. Oraları <laughs> görmeyin lütfen. Gidiyor yavaş yavaş. İnşallah varabilirsiniz. Gezi turumuz başlamaktadır. İlk durağımız köpek. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kırılmış, neden bilmiyorum. Yürüyor yürüyor. Hayvanat bahçesi gibi bir yer burası da. İnşallah varabilirse sonuca. Lay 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 lay. Arkadaşlar şu dünyanın en kötü videosu oldu. Tren rayında. İşte arkadaşlar sonra böyle gidiyor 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 gidiyor. Burada son buluyor. Niye bu kadar uzun yaptım ben de bilmem ama çok gereksiz bir, bir video oldu. Evet arkadaşlar. Bunun gibi daha çok site tanıtımı videolar. Ha arkadaşlar bu arada şurayı da ben köpek kulübesi yaptıydım. Oturturduydum buraya bütün köpeklerimi. Bakın şu şekilde oturturduydum. Ama sonra bazen yardıma ihtiyacım oldu. Çıkartmıştım. Evet arkadaşlar, daha çok böyle site tanıtım videoları istiyorsanız like atarak, abone olarak ve yorum yaparak bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.